Merhaba arkadaşlar. Bu üç öneriyi, bu üç bilgiyi hayatınıza sokarsanız işte o zaman büyümüş olacaksınız. İşte hayatınıza huzur verecek üç tane bilgi. 1. Her fırtına hayatınızı mahvetmek için gelmiyor. Unutmayın, bazıları yollarınızı temizlemek ve açmak için geliyor. 2. Geçmişinize asla takılıp kalmayın. Siz onların esiri değilsiniz. Onlar sadece yaşadığınız birer dersti. Sizin için ömür boyu bir zindan, bir hapis değildi. Bunu mutlaka anımsayın. Ve 3. Mutlaka ama mutlaka herkesi affedin. Siz affettikçe özgürleşeceksiniz. Ve siz her şeyi oluruna bıraktığınız zaman işte tam o noktada büyüyeceksiniz.